Bir dakika, bir dakika.
Aa!
Preeta gerçekten burada mı?
Ne yapıyorsun Shristi?
Söylesene.
Neden Karan'ı durdurdun? Hadi acele edelim.
Bir şeyler var. Ve Karan bize gerçeği söylemek zorunda. Şüpheli şeyler var. Karan bizden bir şey saklıyor. Neden böyle yaptığını bilmiyorum ama sorularımıza cevap vermiyorsun. Sorularımıza doğru dürüst cevap versene artık. Preeta'nın kazasıyla ilgili bize yalan söyleyecek biri olmadığını biliyorum ama bize gerçeği söyle. Sorularımıza cevap verdiğinde endişemizin de azalacağını çok iyi biliyorsun. Ve ben Preeta'nın iyi olduğuna çok eminim. Bence o çok iyi ve seni seni çok iyi tanıyorum. Ufak bir yara bile alsaydı onu hastaneye götürürdün. Ama bizi hastane yerine neden bu otele getirdiğini bir türlü anlayamıyorum. Lütfen bize doğruyu söyle. Gerçeği hemen şimdi öğrenmek istiyorum.
Sus, sus artık. Konuşmadan önce biraz düşünmelisin. Ne dediğinin ve kime söylediğinin farkında değilsin. Sen ona bakma. Hadi gidelim oğlum, hadi.
O haklı teyze. Preeta kaza geçirmedi.
Duydun mu anne? Onu burada görünce bir şeyler olduğunu anlamıştım zaten. Karan, şimdi lütfen bizi neden buraya çağırdığını söyle.
Ne kadar hızlı gelmeye çalıştık biliyor musun? Ama sen bize yalan söylemişsin, öyle mi? Bir nedeni olmalı bunun.
Teyze, babaanne, beni affedin lütfen. Hepinizin buraya hemen gelmesini istedim. Teyze, seni daha önce aramıştım ama benim aradığımı duymadın. Senin buraya gelmeni istedim. Sana yalan söylediğim için üzgünüm. Çabuk gelmeniz gerekiyordu.
Ama sorun nedir oğlum?
Prithvi. Üzgünüm teyze. Onu sevdiğini biliyorum ama ben ondan hep şüphelendim. Ben Preeta'yı nişan töreninde uyarmıştım ama beni dinlemedi. Onda bir şeyler olduğu kesin. Benim şoförüme bile tokat attı ama bu o kadar önemli değil. Bugün gördüklerim önemliydi. Ben Prithvi'yi bir kızla gördüm. O kızdan bir şey için özür diliyordu. Ona tatlım diye hitap ediyordu. İşte bu yüzden onu suçüstü yakalamanızı istedim. Ben de sizi aradım teyze.
Bir dakika, bu otelde ne yapıyordun?
Kızım, neden ona soruyorsun?
Dur bekle anne.
Belki işi...
Buraya iş için mi geldin?
Hah, sen biraz sakin olmayı denesene Karan. Böyle giderse planımızı bozacaksın. Bana söz ver Karan. Sherlin'in erkek arkadaşı konusunda kimseye bir şey söyleme. Eğer şüphelenirse daha dikkatli olacaktır. Sonra da ona karşı kanıt bulmamız çok zor olur. Anladın mı beni?
Tamam.
Söz ver.
Söz.
Bunu neden Karan'a sordun?
Önemli değil. Ona söyleyeceğim. Burada bir toplantım vardı. Prithvi'yi biriyle konuşurken duydum. Ben de takip ettim. Buraya kız arkadaşıyla geldiğini öğrendim.
Peki ama ben şimdi Preeta'ya ne söyleyeceğim? Prithvi'nin kızımı mutlu edeceğini düşünmüştüm. Ama o başkasını seviyor. Preeta her seferinde acı çekiyor. Önce Deepak onu incitti. Şimdi de Ben bunu Preeta'ya nasıl açıklarım? O beni, o beni anlamayacak.
Lütfen yeter artık anne. Duygulanıp böyle ağlamanın zamanı değil. Eğer duygulanmak istiyorsan o adamı bul, Prithvi'ye kız. Bak sana söylüyorum. Prithvi'yi suçüstü yakaladığımız an onu hemen dövmeye başla. Hem de hiç acıma, boğazını da sık. Dipak'tan sinirini de ondan çıkar. Çünkü o bunu hak ediyor anne. Babaanne, haksız mıyım? Annemle sen de konuş hadi.
Aa evet, çok haklısın kızım. Ama bugün Prithvi'yi bağışlamayacağız.
Görür o gününü.
Kızınızla evlenmek için rızanızı almaya geldik. Bizim sizden herhangi bir beklentimiz yok.
Oğlum Prithvi işte her zaman böyledir. Gelenek, görenek, büyüklere saygı, her şeyi çok iyi bilir. Ona bunları ben öğrettim.
Hadi gidelim Karan. Hadi.
O adam ablama ihanet ediyor.
O hangi odada?
Şu odada.
Çabuk.
Açmayacak. Bilerek oyalıyor bizi. Bizim geldiğimizi anladı.
Biraz daha bekleyecek olursak o kapıyı kırarım ona göre. Görür o.
Adam Preeta'ya ve bize haksızlık etti. Ben onu asla bağışlamam.
Evet doğru.
Sarla, vurmaya devam et.
Aa teyze, neden buradasınız?
Kapıyı kapatmana izin vermem. Hadi içeri gir. Çabuk ol.
Teyze, içeride kimse yok.
Sen onunla konuşma. Benimle konuş.
Ama sorun ne? Yani neden buradasınız?
Kapıdan çekil. İçeri gireceğiz.
Teyze lütfen bana güven. Güveniyorsun değil mi bana?
Karan'ın ne dediğini anlamadın mı? İçeri girmemiz gerek.
Teyze inan bana bak.
Çekil.
Teyze, teyze lütfen beni dinle. Babaanne. Söyleyin ne oluyor böyle? Hayır dinleyin bakın lütfen.
Demek kimse yok ha? Bu duş sesi mi? Söyle.
İçeride kim var? Dışarı çık. Şimdi kapıyı aç ve sessiz bir şekilde dışarı çık hemen. Yoksa kapıyı kırmak zorunda kalırız.
Dinle. Çok ciddiyim. O kapıyı kırarım.
Bakın size söyledim, orada kimse yok.
Karan bizi dinlemiyor. Lütfen kapıyı kır.
Hayır dur oğlum.
Önemli olan kızın kim olduğu değil. O kızla hiçbir ilgimiz yok. Belli ki Prithvi bize ihanet etti.
Babaanne.
Yeter artık. Dilini mi yuttun sen? Konuşsana. Bunu neden yaptığını anlat hadi. Sana güvendiğim için kızımı seninle evlendirmek istemiştim. Her zaman onun yanında olacağını sandım. Ama sen bir edepsizsin. Sen bir insan olamazsın. Sen canavarsın. Beni anlıyor musun? Beni hayal kırıklığına uğrattın.
Teyze.
Sus! Tek kelime etme. Ben konuşacağım. Senin nişan törenin daha yeni yapıldı. Ve bugün gerçek yüzünü gösterdin. Gerçekten aptalmışım. Bunu önceden anlamalıydım. Sana neden güvendiğimi bilmiyorum. Bu kadar iyi biri gibi davranmandan şüphelenmeliydim ama bunu yapmadım. Seni çok yanlış anlamışım. Büyük hata yaptım.
Teyze beni yanlış anlıyorsun. Hiç olmazsa beni bir kez dinle.
Kes sesini Prithvi. Çok iyi biriymiş gibi davranarak zaten bizi yeterince kandırdın. Sana karşı iyi niyetimizden faydalanmaya kalktın.
Annem haklı. Ailen için üzülüyorum. Gerçeği öğrendiklerinde kim bilir ne hissedecekler. Utançtan yerin dibine girerler. Oysa sana saygı duyuyor ve yaptıklarına gurur duyuyorlardı. Ama sen, sen bir ahlaksızmışsın. Şükürler olsun. Şükürler olsun ki Karan gerçek yüzünü öğrendi ve bize haber verdi. Yoksa hayatımız boyunca sana inanıp yalanlarına alet olacaktık senin.
Teyze, sana söyledim ben...
Sus! Hiçbir şey duymak istemiyorum. Sakın bana açıklama yapmaya çalışma.
Teyze, odaya bakalım mı? Prita'ya kiminle ihanet ettiğini ortaya çıkarmalıyız. Bu şekilde gitmesine izin veremeyiz.
Haklısın Karan. Kızın kim olduğunu öğrenmeliyiz.
Sen içerideki, lütfen dışarı çık. Yoksa kapıyı kırmak zorundayım. Tamam, güzel. Ama o...
Evet, Preeta. Ne oldu? Yoksa onu tanımıyor musun?
Ne oldu? Siz neden buradasınız? Her şey yolunda mı?
Burada ne işin var?
Ben buradayım çünkü...
Ben anlatırım. Anne, Prita'yı buraya ben çağırdım. Çünkü onunla özel bir şey konuşacağım.
Kapa çeneni. Seninle konuşmuyorum. Teyze, babaanne, bu adam yalan söylüyor. Onu başka bir kızla kendi gözlerimle gördüm. Yalan söylüyor.
Karan, kendine gel. Beni görmüş olmalısın. Çünkü yanında ben vardım. Hem ne oldu? Hepiniz birden neden buradasınız? Shristi, sen anlatır mısın?
Şey abla, Karan bizi arayıp kaza geçirdiğini ve hastanede olduğunu söyledi ama buraya geldiğimizde bize Prithvi'nin sana ve ailemize ihanet ettiğini söyledi. Bir kız da buradaymışsın. Bu yüzden buraya geldik işte.
Kesinlikle yalan söylüyor. Bu adam bir sahtekar.
Kes şunu artık. Saçmalıklarından bıktım. İlk defa iyi bir insan olduğuma pişman oldum. Ve bugün sırf iyi niyetli olduğum için hakarete uğradım. Herkesin önünde aşağılandım. Ama teyze, birinin beni sebepsiz yere suçlamasına tahammül etmem mümkün değil. Şimdi müsaadenizle.
Prithvi beni dinle.
Teyze, lütfen inan bana.
Şimdi sus. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Prithvi.
Teyze.
Bekle.
Prithvi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.